Dün çıkmış, geçmişte olduğu gibi rant ekonomisiyle değil, bundan sonra üretim ekonomisiyle devam edeceğiz diyor. Ya yirmi yıldan beri bu ülkeyi Ugandalılar mı yönetiyordu? Siz yönetiyordunuz be adamlar. Ayıp. Bu milletin aklıyla bu kadar alay etmeyin. Böyle kolay yalan söylenir mi kardeşim? yirmi yıldan beri bu ülkede üretimi yok ettiniz, tarımı yok ettiniz, sanayiyi yok ettiniz. beş tane şirkete iki yüz üç nokta yedi milyar dolarlık ihale verdiniz. Bu milletin kaynaklarını soydurdunuz. Zannediyor musunuz ki bu böyle devam edecek? Zannediyor musunuz ki yirmi sene daha ödeyeceğiz biz bunlara bunu? Sizin verdiklerinizi de haksız yere geri alacağız ve ait olduğu yere Türk milletine geri vereceğiz. Çaldıklarınızı bu halka geri vereceksiniz.